Emirdağ halkı yaylaya Mayıs ayı başlarında çıkarlardı. Gede Veli lakabıyla bilinen Veli Gürbüz kışın hafif geçtiği 1942 yılında Nisan ayının ilk haftasında güneşli bir günde yaylaya çıkmaya karar verir. Konu komşu, Veli ağa şimdi yayla zamanı değil, Allah esirgesin kış daha geçmedi sonra üzülmeyelim, dedilerse de Veli Ağa ata yurdu Alıçlı'ya koyunlarıyla beraber göçer. Veli koyunlarıyla Emirdağ Alıçlı Yaylasına geldikten birkaç gün sonra hava soğur, kar yağar, poyraz gıcım gıcım gıcılar. Üzeri kapalı ağıl yoktur. Alıçlı'nın üst başındaki Çürükkale'den çığ kopar, Kocaçarık yurduna doğru önüne ne gelirse siler süpürür, Yıldırım Deresi'ne doldurur. Veli Ağa donarak ölür, koyunları da telef olur. Gede Veli'nin zamansız yaylaya çıkması ve ardından gelen trajet, halk arasında unutulmaz bir anı olarak kalmış. Şimdi Emirdağ'da zamansız gelen kışa, Gede Veli Kışı, derler.